Karpuza bakım yapıyoruz, otlarını çekiyoruz. Boğazındaki otları alarak temizlik yapıyoruz yani. Yani Erzin'de genelde karpuz yetiştirilmez. Yani biz burada kumun avantajını kullanıyoruz. Biz aslen Karataş Tuzlalıyız. Kumun avantajı yani erkenci olması. Bundan dolayı erken ekiyoruz, erken hasat etmeye çalışıyoruz. Erkenciliğini kullanıyoruz. Mayısın sonu, haziranın başı gibi biz bu karpuzu hasat ediyoruz yani. Fiyat olarak yani şu an belli bir şey olmaz ama yani o dönemde belli oluyor fiyat. Aşağı yukarı bayağı oynuyor yani. Marketle buranın arasında yarı yarıya oynuyor. Tarladan da satış yapıyoruz yani.